Herkese merhabalar, ben Nihan. Kanalıma hoşgeldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer daha önce videolarımıza denk gelmemişseniz uzun zamandır İngiltere'de yaşayan bir çift olarak burayı merak eden ya da yerleşirsem nasıl olur diye düşünen insanlar için birçok bilgiler içeren videolar çekiyoruz. Ama arada kullandığımız ürünlerin videolarını çekmeyi, anlatmayı seviyorum. Arada bu tarz videolarda ekliyorum. Bu videomda çok fazla teknik detaylar veremesem de eski elektrik diş fırçamız bozulduğundan, aniden bozulduğundan yeni bir aynı markaya sahip yeni bir elektrikli diş fırçası aldık. Gelir gelmez de hemen videosunu çektim. Paketini de açacağım. Aslında bu videomda daha çok neden elektrikli diş fırçası kullanıyorum, neden klasik diş fırçasından elektrikli diş fırçasına geçtim, daha çok bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii biraz da bu ürün hakkında bilgiler de vermek istiyorum. Hadi hemen başlayalım. Kutuyu açmadan ilk önce neden klasik diş fırçasından elektrikli diş fırçasına geçtik, bundan bahsetmek istiyorum. Ve memnun muyuz? Elektrikli diş fırçasından memnun muyuz? Bundan bahsetmek istiyorum. Klasik diş fırçası son zamanlarda yeterli gelmemeye başlamıştı. Ve bir de diş doktorumun önerisiyle elektrikli diş fırçasına geçmiştik. Elektrikli diş fırçasına geçtikten sonra da hiç ummadığım bir şekilde gerçekten iyi geldiğini gördüm. Ve fırçalarken de kendimi çok iyi hissettiğimi gördüm. Klasik diş fırçasında tabii ki sabah, akşam, özellikle geceleri yatarken dişlerimi fırçalamaya çalışıyordum. Arada sırada tembellik yapmama rağmen ve klasik diş fırçasının ne kadar yetersiz geldiğini de görmüş oldum. Bu sebepten dolayı elektrikli diş fırçasına geçtikten sonra. Diş doktoruna gittiğimde muayene sırasında bana ilk sorduğu soru, tabii çoğunlukla diş doktoruna gittiğiniz zaman sorulan soru, elektrikli diş fırçası kullanıyor musun? Hayır demiştim. Geçmeni öneririm dedi. Çünkü elektrikli diş fırçasının gücü, oynar başı, içindeki aktivitesi, gerçekten aralara girmesi, ulaşılamayan yerlere girmesi, bazı özel ayarlara sahip olması, seni uyarması, bunlardan dolayı çok farklı, çok çok farklı olduğunu gördüm. Bir de tabii ki diş fırçalamadığınız zaman ya da aksattığınız zaman hemen çok çabuk bir şekilde tartarlar oluşuyor. Diş fırçası, yani klasik diş fırçasının tartarları çok iyi temizleyemediğini, çok daha hızlı kurtaramadığını da gördüm. Ama elektrikli diş fırçasının gerçekten tartarları da önlediğini ya da önlemese de en azından çok daha geç oluşmasına yardımcı olduğunu gördüm. Çünkü dediğim gibi arada tembel, tembellik yaptığım zamanlarda klasik diş fırçasıyla çok daha hızlı tartarlarım oluyordu ve işte altı ayda bir ya da dört ayda bir diş temizlemesine gidiyordum.
Dişlerimi temizlettiriyordum, tartarlarımı aldırıyordum. Ama elektrikli diş fırçasına geçtikten sonra tartarlarım çok daha yavaş olmamaya başladı hatta. Bir de iki gündür elektrikli diş fırçası bozulduğundan klasik diş fırçasıyla fırçalamaya çalıştım ve gerçekten çok rahatsız oldum ve böylelikle de arasındaki farkı gördüm. Yani klasik diş fırçasıyla fırçalarken sanki ağzımın içinde halı ya da bir böyle bir süpürge, çok rahatsız edici geldi. Yani hiç de bir etkisinin olmadığını gördüm elektrikli diş fırçasıyla. O yüzden ben elektrikli diş fırçasından çok memnunum. Çok memnun kaldım ki eşim de öyle. O da çok memnun. Fırçalarken kendimi iyi hissediyorum. İyi ki elektrikli diş fırçasına geçmişiz diyorum. Bakalım i O sekiz Oral-B'nin diş fırçası nasıl? Paketi hemen açalım. Ve yanında biz iki başlıklı aldık. Bu şekilde aldık. Böyle bu şekilde çekmece gibi. Farklı renklere de sahipti. Ben beyazını seçtim. Dokunuş gerçekten çok güzel. Dokunuşu bayağı hoş. Bizim bir önceki diş fırçasıyla gerçekten farklı. Onun böyle ekranda da gördüğünüz gibi ayarları tek tek oturmuş bir şekildeydi. Ondan da memnunduk ama sanıyorum bu ondan daha iyi. Yani ağırlığı olsun, dokunuşu olsun. Bu arada eski diş fırçasını da göstermek istiyorum size. O da bu markaya sahip bir diş fırçasıydı. Onun şarjı yanındaydı ve iki tane de yanında başlıklarını koyabiliyorduk. Yani şarjıyla birlikteydi. Bunun ayrı geldi ve onun seyahat kiti de vardı yanında. İçinde şarj edebiliyorduk. Onu da böyle ekranda görüyorsunuz. İçinden böyle seyahat kiti için çantası çıktı. <laughs> Makyaj çantası gibi. Aa, bu böyle mıknatıslı yalnız. Aa, bak bu çok hoşuma gitti. Ama önceki daha iyiydi sanki. Eski diş fırçasının seyahat kiti. Böyle koyacağız. Böyle kapandı. Yani güzel bu da. Bu da güzel. O dokuzunda var sanırım seyahat kiti. O ayrıca içinde şarj olabiliyor. Onu da böyle ekranda göstereyim size. Bu tamam. Bu güzelmiş. Şöyle koyayım. Ne çıktı başka içinden? Şöyle bir şarj çıktı. Ya ben böyle ürün tanıtım videolarını çok seviyorum. Böyle kullandığım ürünleri çok seviyorum. Videosunu çekmeyi, anlatmayı. Yani memnun kaldıysam memnun kaldım. Oh.
Memnun kalmadıysam kalmadım. Yapacak bir şey yok yani. Bunu da böyle açık yüreklilikle söylerim. Oral-B, sesimi duy ve bana sponsor ol lütfen. <laughs> Seviyorum böyle videolar çekmeyi. Aslında en sevdiğim şey, yani ben sevdim, alın, almayın, boşa paranızı harcamayın. Aslında en çok derdim bu. Ben niye bunu açamadım? Allah'ım yarabbim. Neyse açmayayım. Böyle şarj, şarj, <laughs> şarj. Bu da böyle mıknatıslı çekiyor. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. De oynarım ben bununla. Neyse. Bu da böyle. Başka ne çıktı içinden? Ha, bir tane yanında verdi. Bir tane yanında vermişti. Eskisinde, onların da böyle ekranda resimlerini koyuyorum, size gösteriyorum. Eskisindeki başlıklarda böyle renk vardı. Renk renk. Hani birkaç kişi kullanıyoruz ya bunu. Onda böyle renk renk ayrıydı. O benim, bu benim, bu senin. Bunda böyle şekil koymuşlar küçücük. Bunu böyle kamerada gösterebilir miyim? Böyle küçücük şekiller koymuşlar farklı farklı. Herhalde öyle ayırt edeceğiz. Hani kimin kimin olduğunu. Bir tane daha çıktı içinden. Biz iki tane ayrıyeten almıştık. Hmm, dediğim, ya dediğim buydu işte. Bu böyle holder yani. İçine koyup kullan tak. Yine eskisiyle kıyaslayacağım. Eskisi yanındaydı. Şarj aletinin yanındaydı. Böyle birleşikti. Üstü kapaklı. Onu da koyuyorum zaten resimlerini size. Hmm. Güzel. Güzel, sevdim. Şundan bir tane açayım. Ya da bunu açmayayım, şunu açayım. Ben şimdi kırıyormuşum bunu. Ha, açıldı. Hı. Bunun fırça ucu da farklı. Şöyle. Yani bakınca anlıyorum diğeriyle farklı olduğunu. Hep diğeriyle, bizim bir öncekiyle kıyaslıyorum çünkü. Daha da geliştirmişler ya. Ben beğendim. Böyle dokunuşu. Var mı şarjı bunun? Yok. Ha var, evet. Böyle ayo dedi. İngilizce mi? Almanca mı? Ne? Çince mi? Japonca mı? Ne yapalım? Çince falan seçeyim ben. Böyle dilleri de gösteriyor. İngilizce. Şuna basıp okeyliyoruz galiba. Evet. Okeyledi. Burada ışığı yandı. White, blue, turkuaz. Ha, bu renkleri de seçiyoruz şimdi. Sarı, orange. Ne olsun? Blue güzelmiş. Bence bu olsun.
Seçtik. beş modu var bunun. Günlük temizlik, hassasiyet, beyazlık, tartarlar için, derinlemesine temizlik, günlük temizlik diyelim. Daily clean. Ses daha iyi sanki. Eskisinin sesi, eskisinin sesiyle daha farklı. Burada saniyesi de çalışıyor, dakikası. Gördünüz mü? Asık surat yaptı. Az yaptım diye suratını astı. Bir daha bir dakika falan herhalde. Bilmiyorum ne zaman gülecek bu. Yani yüzünü güldürene kadar devam edeceğim. <laughs> Hala çalışıyor. Bakalım bu sefer gülen surat olabilecek mi? Hala elli beş saniye oldu. Hala asık surat. Burada da farklı bir surat işareti yaptı. Herhalde eh işte demek istiyor. Suratı böyle. Bir suratını güldüreceğiz yani bu diş fırçasının, emin olun. Evet, artık gülen surat. Diş fırçamızı güldürdük yüzünü. <laughs> iki dakikada gülüyor. Güzel olmuş. Yani pozitif. Pozitif enerji yayıyor. iki dakika dört saniye oldu. Gözlerinde yıldızlar çıktı. Ben bununla oynarım ya. Vallahi oyuncak gibi bir şey bu. Çok teşvik edici. Ya özellikle çocuklar için gerçekten çok teşvik edici olabilir yani bu oyunlarla falan. Güzel. Sevdim. Bunu böyle koyalım. Şunu da çıkarayım. Şöyle yanına. Altı böyle şeyli, kaymasın diye. Kaymıyor yani. Güzel. Üstü falan, dokunuş falan güzel yani. Dokunuşunu çok beğendim. Eskisine oranla dokunuşuyla çok güzel. Bunun başka bir, yine Oral-B'nin başka bir markasını kullanıyorduk. Bunun birkaç model aşağısı diyebilirim. Ondan da memnunduk ama bir anda bozuldu. Yani onu sanırım iki bin on yedide almıştık. Bir anda bozuldu yani. Şarj olmuyor. Bunu daha yeni aldık. O yüzden hemen paketi açıp size göstermek istedim. Tabii ki bir üç dört ay kullanayım ben bunu. Ondan sonra da memnun muyum? Nasıl? İyice ben buna bir alışayım. Memnun muyum? Onun videosunu da çeker koyarım zaten. Ama videonun başında da belirttiğim gibi yani klasik diş fırçasından elektrikli diş fırçasına geçtikten sonra gerçekten dişlerimdeki o farkı, diş fırçalama isteğim benim için çok etkisi oldu. Ve tabii ki elektrikli diş fırçasının yanında son zamanlarda da diş ipiyle çok fazla yapıyorum. Diş ipiyle yaptıktan sonra çıkan yani diş, çıkan şeylere inanamayacaksınız. Özellikle dişimi fırçaladıktan sonra bile yani gerçekten diş ipi de kullanmak çok çok faydalı. O da ayrı bir mesele tabii ki. Ya ben diş doktoru değilim. Kullanımlarımı ve tecrübelerimi paylaşıyorum. Diş fırçalamanın yanında diş ipinin de kullanılmasını acayip şiddetle tavsiye ediyorum. İşte sıcak sıcak gelen elektrikli diş fırçasını hemen kutusunu açtım. Hemen anında videoyla size göstermek, anlatmak istedim.
Yani bu yüzden kesinlikle bir deneyin elektrikli diş fırçasını. Sevmezseniz geri dönersiniz. Biz de böyle bir e, diş doktorunun tavsiyesiyle elektrikli diş fırçasına geçtik. Ve şimdi klasik diş fırçasını kullanamıyoruz. Yani iki üç gündür bozulduktan sonra eski elektrikli diş fırçası gerçekten diş fırçalayasım gelmiyor. Sanki için diş, dişlerimin arasında diyorum ya süpürge falan geziyor, yani halı geziyor. O kadar kötü oluyorum ki gerçekten. Kesinlikle deneyin derim. Yani illa bu marka olması gerekmiyor ya da illa bu ürün olması gerekmiyor. Elektrikli diş fırçası markalarından herhangi birini, bir sürü markalar var yani sonuçta. Herhangi birini deneyin. Biz bunu Amazon'dan yüz altmış pound'a aldık. Artı başlıklar, iki başlık on beş pound'a aldık. Türkiye fiyatını bulursam ekrana koyarım ya da şuraya bir yere koyarım. Hatta belki koymuşumdur da şu an ekranda görüyorsunuzdur. Buradaki fırçalar gerçekten çok çok girilmeyecek yerlere giriyorlar. Yapılamayacak işler yapıyorlar yani. O yüzden tavsiye ederim. Eski diş fırçasına kıyasla fırçası diş etlerimi daha az acıttı ve fırçalama şekli daha narin. Ses yüksekliği daha az ve kulağımı daha az yordu. Bu yönden de beğendim. Ve böylelikle bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Siz de eğer kendi kullandığınız elektrikli diş fırçasının markasını memnun musunuz? Nasıl geçtiniz? Bunlarla ilgili görüşleriniz varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince sıcak sıcak gelen elektrikli diş fırçasının paketini açıp sizlerle düşüncelerimi, fikirlerimi paylaşmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olur, desteklerseniz eğer biz de daha çok motive olup işinize yarayacak videolar çekmeye devam ederiz. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.